Mesnevi Mukaddime sekiz. Demek o fidanlık Mesnevi, Turuk-u Hafiye gibi enfüsi ve dahili cihetinde çalışmış, kalp ve ruh içinde yol açmaya muvaffak olmuş bahçesi olan Risale-i Nur hem enfüsi hem ekseri cihetinde Turuk-u Cehriye gibi afaki ve harici daireye ila ahir. Tefekkür, Allah'ın kainat mektebinde isim ve sıfatlarının tecellilerini okuyup ona göre iman ve amelde bulunmak demektir. Her şey üstünde Allah'ın isim ve sıfatlarının nakışlarını ve tecellilerini görüp okumak ve bunları marifet ve muhabbete vasıta yapmak tefekkürü diğer düşüncelerden ayırıyor. Dolayısıyla felsefi bir nazar ile kainatı incelemesi ve hayretler içinde kalması İslam dilindeki tefekkürle aynı değildir. Tefekkür, kuru bir düşünce ve akletmek değil, içinde marifet, muhabbet ve ibadetin de bulunduğu kapsamlı bir terimdir. Bu kıvamdaki bir tefekkür hem imanı hem ibadeti hem düşünceyi hem de ahlakı inkişaf ettirir. Risale-i Nur'ların bütün parçaları tefekkürün somut bir şeklidir. Bu zaviyedeki bir tefekkürde ister enfüsi ister afaki olsun derinleşmek, genelleşmekte bir sakınca yoktur. Ayat-ı afakiye insan dışında bulunan bütün kainat ve kevniyattır. Güneş, ay, yıldızlar, gezegenler, bağlar, bahçeler, sular, toprak, hava vesaire hepsi Allah'ın varlığına, birliğine işaret eden afaki delillerdir. Kainattaki bütün eşya hikmet ve inayet lisanı ile bize Allah'ı tarif eder. Onun kutsi isim ve sıfatlarını bize tanıttırır. Kur'an'da tevhidin ispatı sadedinde zikredilen ekser ayetler bu nev'idendir. Risale-i Nur'ların ekser risaleleri hususan Ayetül Kübra ve otuz üç pencere risaleleri bu kabil delillerden bahseder. Ayat-ı enfüsiye insanın iç alemindeki delillerdir. Nasıl koca kainat Allah'ın varlığına ve birliğine şahitlik ediyor ise aynı şekilde küçük bir alem ve kainat olan insanın mahiyeti ve manevi cephesi de aynı şekilde Allah'ın varlığına ve birliğine şahittir. Allah'ın varlığına ve birliğine kainat makro delil iken insan mikro delildir. Tevhide kainat azametli, haşmetli bir levha iken insanın iç alemi ise okunaklı, kolay anlaşılır, mütevazı bir levhadır. Kainat vahdani bir delil iken insan ehadi bir delildir. Afaki tefekkürü kısa ve özet tutmak tavsiyesi, ekseri tefekkürün ayarını her daim aynı tazelikte ve kesinlikte tutamayan avam tabakası içindir. Çünkü afak külli ve geniş bir alan olduğu için külliyetine ve genişliğine uygun külli ve geniş bir nazar ister. İnsanların ekserisinin nazarı cüz'i ve basit olduğundan afaka bakışı da cüz'i ve basittir. Külli bakabilene böyle bir kayıt yoktur.